Bu sefer spike ben de.
<laughs> Bunu klip alın, yarar ileride. Ama biz niye çektik?
A ses var.
A var.
Bir de oynuyor. Sen bir de al hemen.
Tamam.
A orp alıyor.
Of! A W P'ye böyle de vurmazsın ya. Ağlıyordur evinde.
Dönmüştür ya.
Harun B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön.
B'ye odaklı oyun.
Onlar da sevinsin azıcık ya.
Evet, tabii doğru söylüyorsun.
Düşman yakın. Dikkat.
A W P'm gitti ama benim bana bir A W P.
Gel gel.
İyi sağ ol canım.
Yardımcı olun hadi. Mü diye mi bağıracağım? Olur gibi olur gibi arkadaşlar. Biraz artık delirmek lazım. Ya da manyaklıklar olabilir. Birileri Tofaş sesi yapar, birileri burada Lamborghini sesleriyle kapışır, anladın mı? Bizde de var yani.
Doğru konuş.
Galiba bir tane C T var.
Birini buldum.
İki Heaven.
Temizlendi.
Orada. Bir düşman kaldı.
Bu üç.
A'da düşman görüldü.
İyi. Jet'e yaklaşıyorum.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Wow.
No.
Lo. S.
Koş.
Koş.
Kirpas.
Kirpas. Fitness.
No.
Lo.
S.
S.
Koş.
Koş. Ş.
Pa.
Ha.
Pa.
Ha.
Blida.
Blida. Evet hocam.
Benim de biraz geçmişim var yani.
Yani hocam doğrusun.
Şimdi aslında
Evet hocam.
millet şakadan da namazda dava da açarlar bize.
Evet evet. Bloody hell.
Ama siktir et ya, söyleyeceğim. Yonca encemik fucking orospu mu?
Kanka ne oluyor ne oluyor Allah aşkına?
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya. Ne kadar sapıksınız.
Bu ne kanka?
İbne ibne
Bu ne? <laughs> Bunu like'ımı atarım bu arada.
Çok gülüyorum ben sana, keşke yakışıklı olsun. Abi aramızda var mı böyle düşünen bir hanım arkadaş falan? Varsa diyeceğim ki hey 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 hey. Arkadaşım aç. <laughs> Gönderiyormuş değil mi? <coughs> Bir saniye. Perdeyi kapat. Kardeşim.
Sen biraz ağladın sanki ya.
iki virgül üç şey var.
Bu arada.
<laughs> Kanka.
Jet sen ağlamaya devam et o zaman.
Şşt, lan Jet sarılı. <laughs> B koşuyor galiba. Mitmiş pardon.
Ses yok.
Oy. Kanka ağlıyordur evinde lan çocuk. Heaven geçiyor bu arada.
Jet'i denemeye gidin.
Dedi ya.
Spike B'de düştü.
Kardeşim dur ben.
Nerede öbürü? Göster kardeşim. Sal kardeşim.
Ben karbon yedik ya. Aga mı be?
Burada.
Bela bebeğim.
Savunucular kazandı.
Bela bebeğim bela. Aleykümselam Ramocan, hoş geldin kral.
Abi ben olayım takım kaptanı, olur mu?
Oğlum sen değil miydin zaten takım kaptanı?
Tamam. Ay kim takım kaptanı olsun değil mi?
Tamam sen bir kere takım kaptanı oldun ya, şimdi başkası olsun. Ama hani şey olmasın. Ha, ee... Anladın mı? Ee, su borcu, Ceyran borcu, anladın mı? Ee, bakmaz, anladın mı? Porak. Gidiyor bir geri. Şu vantilatörü çek, ses bu lan, ondan değil ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Oğlum dur. Ağzıma sıçtılar ağzıma. Üç tane oka var. Yakın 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 gördün.
Nereden
Ölmüşüm aga.
Of! Of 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 of.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hepsi orada, hepsi orada. Hepsi içeride artık. Adam
Ohohoho! Eyvallah kardeşim.
Gel gel gel.
Beni duyuyor musun? Reyna. Duyuyor mu?
Hayır diyor.
Zık kafanı.
Bu senin için kardeşim.
O gün bugün kanka geliyor.
A'da düşmanlar var.
Yok edildi.
Bir düşman kaldı.
Ya sen ne diyorsun be?
A'da düştü.
Sen ne diyorsun kardeşim ya?
Av başladı.
Al al klip al, lazım olur.
Ulti bastı ya la bir de.
İşte bu.
Abi adam
Geldiler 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 baba, bu ne?
Yok.
Baba bu ne ya? Bir vurun. Gel kurmamız lazım.
on iki.
Kur.
Son on saniye.
Ne ara döndü lan bu?
Manyak kanka. Eyvallah.
Manyak la.
Manyak la. Arkaya bak, arkaya bak, arkaya bak, arka geliyor.
Eğlence bitti.
Bir düşman kaldı.
Last hit, last hit.
Ya sen ne diyorsun kardeşimsin ya? Oho.
Atalım ultiyi buraya.
Atın atın oğlum, manyak mısın? Hayır hayır, şuraya at.
Ortada düşman
Ama bu, bu A W P niye acaba zıplaya hoplaya kullanınca daha iyi ya bu Valorant'ta? Allah'ın Valorant'ta.
Toprağa dön.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Phoenix burada kanka.
Dört vurmuş lan Batu.
Pink'ten vuramayacağım büyük ihtimalle.
Spike düştü bu arada.
on canı var.
Zorlama zorlama. Evren.
Abi Spike düştü ama aldırmayalım takım arkadaşlarımıza gel.
Ya arkadaşım bak, Hayri arkadan geliyor ya abicim.
Abi biraz hızlı geliyor.
Batu.
Kararsız kaldım ya.
Ya köpek.
Batu.
Geldi abi.
Ne yaptın oğlum Hayri?
Kanka B'ye giriyorlar.
B oyunu.
Mid de var.
B oyunu. B oyunu, B oyunu.
Spike düştü.
Spike
Yo yo kötüyüm ki. Ne oldu?
Duvar kur, duvar, duvar, duvarım var.
Vent girecek bak. Vent.